Hepinize merhaba arkadaşlar. Süper Oyunculardan ben Emre. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak biliyorsunuz geçen bölüm ölmüştük. Aslında geri geldiler. Allah bismillah. Gene ölüyoruz. Gene ölüyoruz. Gene ölüyoruz. Evet. Bir saniye arkadaşlar, geleceğim birazdan. Bir saniye. Evet, döndüm arkadaşlar, affedersiniz. Çok özür dilerim. İlk olarak neredeydim lan ben? Kaybettim ben nerede? Ha, buradaydım. Şimdi biraz Allah'ım hemen geldiler ya. Allah'ım ya, gene ölmek istemiyorum ya. Gene ölmek istemiyorum. Gene ölmek istemiyorum. Ananı sikeyim, öldürdüm. Anasının gözü öldürdüm. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu sefer hızlı davranacağım. Bu arada çok şeyi kaybetmişiz. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar ben şunları sonra alacağım. Sonra şuraya gel. Gel çabuk çabuk çabuk. Burada ironlarım yok muydu benim lan? Yanlış yere mi geldim? Yo, burada ironlarım var. Ha, şurada şurada. Ironlarımızı alalım. Ironlarımızı da kaybetmişiz artık. Evet ya, buluruz ya, zaten bir sürü var. Evet. Arkadaşlar çıkıyoruz. Burayı kapatın bu arada. Çok korkuyorum çünkü gene bir şey olacak diye. Çıkalım. Biraz daha zırhlanalım. O iron. Iron. Burada kasıyor biraz, affedersiniz arkadaşlar. Şu anda kasıyor. Herhalde render yapılıyor, ondan olabilir. Çünkü ilk defa başıma geldiğinden bilmiyorum yani. Şöyle. Şuradan biraz alalım, kapatalım. Kapatalım ki her yerden gelmesinler yani. Burası maden yaparız burayı biz. Adam akıllı. Tamam, 10 tane oldu. İlk olarak. Evet. İlk olarak arkadaşlar şöyle şöyle. Tamam. Arkadaşlar birkaç dakika işim var, ondan sonra geliyorum ben. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Abi dışarısı ne kadar soğuk ya. Dışarı çıktım da işim vardı. Şimdi ben buradan geldim. Buraya gitmeyeceğiz.
Evet, şurayı kapatalım hemen. Demir değil abi. O kadar zengin değiliz. Esprisini hala yapanlardan biriyim yani. Yaparım abi. Komik çünkü espri. Şöyle. Lan gene yetmedi. B ne abi? Beğeriyor lan. Siz diyorsunuz bilmiyorum da arkadaşlar. Bildiğiniz beğeriyor yani. Ana! Böyle de bak lan. He, kaldı orada salak. Allah'ım malı. Aa, kaldı lan. <laughs> Hoşuma gitti ha. Şimdi buraya yol yapacağız. Şuradan şöyle çıkalım. Ya B ne abi ya? Bir sus amık ya. Tövbe yarabbim. Tamam, buradan böyle buraya. Sonra çıkarız, çıktık çıktık buraya. Buraya. Böyle böyle yukarı çıkacağız artık. Az bir şey ya. Şöyle şöyle geldik galiba. Çoğu eşyayı kaybettik ya ama önemli değil herhalde eşyalardan. İyi, buradan iniş çıkışımız da var artık. İyi ki buldum arkadaşlar ya. Bulamasaydık yani sıçtıydık. Hatta son dakikaya kadar umudumu kesmiştim. Son anda bir baktım. Karşıda lan ev dedim. Sonra hemen madene gideyim dedim ama yetişememişiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hepsi gitmiş. Ve şu anda ev de gitmiş. Ev yok. Ev yok. Yok yok, şaka. Koordinatları zaten video başlamadan önce aldım evin koordinatlarını. Koordinatlarını. <laughs> Allah'ım ya. Türkçeyi çok güzel yaptım ya. Türkçem 5 arkadaşlar. Notum 5. Manem olarak 0. Ya ben nereden çıktım ya? Arkadaşlar game mode yapmak üzereyim şu an. Çok fena canım sıkkın. Game mode yapacağım arkadaşlar. Yapıyorum. Yetişmek için arkadaşlar game mode kullanıyorum. Ama gene de yetişemiyorum. İşte biz böyleyiz. Evimiz ebenin nikahı biz ta neredeyiz oğlum? Nereden çıktım ben? Heh, bir de oraya kaybedelim. AMG nerede la bu? Ha, şurası. Buradan. Ha, iyi de burası fazla uzak değilmiş. Game mode kullandığım için çok özür diliyorum arkadaşlarım. Yalnız işte Minecraftçılık böyle bir şey. Ya hiçbir şey yapmamak için sıfır.
Anasının gözünün yağını yiyeyim lan. Lan suya düşemedim oğlum. Lan oyun çöktü arkadaşlar. Oyunu çökerttim. Neredeyim lan ben? Ay sıçarlar abi ya. Ben bir daha kaybedemem onları. Hemen bakayım o zaman ben ya. Dur. Bu koordinatlar açık. Çok güzel. 300 kaçtı lan o? Bakayım arkadaşlar, bir dakika, not telefonumu açıyorum. Evet. 200 x 300 olacakmış. Yani şöyle gidersek çoğalıyor. X 384 olacakmış. Yok 400 oldu lan. Yok. Yok lan, yanlış yere bakıyormuş. Yani 200 böyle böyle çoğalıyor, tamam güzel. 65 70 84 mi olacaktı? Of çok var lan ya. Yolumuz bayağı var. İyi oldu koordinat aldığımız ya. Sırf sıkıntımız game mode'da gitmemiz ama onu da yani yapmak zorundayım. 84, evet, yakınlaştığımız farkındayım evimizin. Bizim de evlerin böyle bir yerlerde olması lazım. Yalnız 84'teyiz. Şöyle bir sıkıntı var. Y64 o yükseklikti galiba. İnelim şöyle. 64. Evet. Bu arada şey geldi galiba. Glik ses geldi. Z neymiş? 114'müş. Yapışkan tuşları. Bir saniye arkadaşlar. Yapışkan tuşları kapatalım. Tamam. Bir dakika, telefonu şöyle koyayım o zaman ben. F1 olacak abi. Ha F1. 114 olması lazım lan. Şunu ayarlayacağız oğlum. Bu 114 olacak. Benim ne oldu, ne yaptım lan? Eksi 114 değil. 114 olacak. Evet, şu tarafı. Aha ev burada. <laughs> Ev bulduk. Eşyalar gene mi yok lan? Yapma. Ha var. Süper. Aman gene ölmeyelim de. <laughs> Al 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 al. Allah. Rinna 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 da rinna rinna. Buraya düşmemiş olsun inşallah. <clears throat> Şu. Evet. Şunları bir atalım. Tamam. Şöyle. Galiba eksik var. Şu 1 2 3 1 2 3. Şu şuradaydı. Bu buradaydı. Bu bir yerlerdeydi. Tamam tamam. Oley süper. Tam geldi arkadaşlar. Güzel. İyi. Evin içine girelim. Bu arada burada benim bunlar kopmuş lan. Kayışları nerede bunların? Kayış lazım abi.
Kayışlar gitmiş. Şşt, kayışı nerede lan? <clears throat> Demek ki burada bir şeyler olmuş ha. Biz yokken falan. Burada da zombi ölmüş. Kapıya zombi dayanmış. Lan bunlar açsana kapıyı. <clears throat> Der gibi. Allah Allah. Kayışlar yok la. Garibime gitti lan. Kayışı gitmiş ya. Alayım mı arkadaşlar game mode'dan kayış? Dedi olsa ben bir şey yapmadım. Benim yüzümden kaybolmadı. Yapayım mı arkadaşlar? Alıyorum o zaman. Nerede kayış? Gel lan. Gel lan kayınço. Lan nasıl kaçabildi ya? Bunları o zaman hemen bir yere şey yapayım abi. Bu bölüm olmaz artık da ben bugün korkuyorum lan. Korktum oğlum ya geçen bölüm. Kalp krizi geçiyordum. Of of, arkadan geçiriyor yani kalp patır. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar slableri kaldırıyorum. Anam kapıyı kırdım. Allah cezanı. 0. Tamam. <clears throat> Bir saniye arkadaşlar. Kulak düzeltiyorum. Tamam. Kapı yapacağız. Onu bari şeyden yapalım. Tamam. Şunları kaldıracağım demiştim değil mi? Kaldırıyorum arkadaşlar bunu. Bunlar yüzünden doğamıyorum. Etrafımdakileri kaldırsam yeter herhalde. Kill çekeyim mi arkadaşlar? Bakacağım çünkü acaba doğabileceğim diye. Doğarım herhalde ya. Yani doğamazsak yani Allah rahmet eylesin. Evet. Onları silahları boşu boşuna yapmışlar. Neyse. Kapı yapacağız. Şuraya. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bu kadarcık olsun. Bir dakika hem bakayım ben de. Yok lan 11 dakika olmuş da. <clears throat> O zaman çekeriz. Atlarımıza güzel bir yer yapalım o zaman bu bölüm. Ben zaman kalmadı diye düşünmüyorum ama yapalım. Ayrınlarımız yuppi. Ayrınlar var. Ne yapabiliriz onunla? 3. Bunu yapamayız. Bunu yaparız. Bunu yapabiliriz. <clears throat> Ya da bunu yapabilirim. Buraya cobblestone şöyle. 1 2 yola brush ver ya onu. Aa, bu kaldı. Atalım bunu. Nasıl atacağız? Nereye atalım? Ha, şuraya. Oha, burayı süzmeye başladı. Doğmuş herhalde burada. Hop hop hop. Game mode'dan hiçbir şey almadık. Şurada koyun var galiba lan. Neyse. Şunu kapatalım artık. Oh, rahatlayabiliriz. <clears throat> <clears throat> Iron'larımız gelsin. İlkten şunları bir alalım. Şöyle hop çevirelim bir. Bir tane kaldı. Şimdi 1 2 şunlar bir. Tamam. Moblarını şöyle koyarız bunu. Bir de cobblestone'dan bir tane. Şunu şöyle. Bunu da buraya koyduk mu? Iron kalıyor bir tane. Iron'ımız da. Aa, burada 3 tane iron'ımız oldu. Güzel. Şuraya moblardan düşeni şunu koyacağız. Mantarın yanına bunu koyacağız. Artık mantar çorbamızı yapabiliriz. Şunu mesela içelim. İçemiyoruz. Mesaj geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Birleştirmeme gerek yok herhalde ya. Her şeyim yerli yerinde şu an açıkçası. Neyse. Ne yapacağız şimdi? Ne yapalım? Şunları ne yapak ya? Nasıl bir şey yapak ki ya? Nereye yapalım ya da? Şöyle çitli bir şeyler yapalım ya. Aklıma süper bir şey geldi. <laughs> Çok güzel lan. Dur dur. İkisi için ayrı ayrı yerler olacak. Evet burası ve cobblestone arkadaşlar. Aklıma süper bir şey var. Bunun için burası. Aslında burası kalacak zaten ya. Altlarına falan böyle tatlı yapmayı planlıyorum. Aklıma bir şey geldi şimdi ama akşam oluyor. Akşam olduğu için de korkuyorum. Hemen yatacağım. Waypoint. İnşallah çeker ya. <laughs> Kaç kere game mode acaba? <clears throat> Ama korkudan var ya harbiden. Burası uygun herhalde onlar için. Aynen. Şöyle kaç adım gitmişiz? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. Süper. Şimdi şunları bir kazalım.
Ya odun koya koya yapalım. Çünkü kafam karışıyor sonra. Sesim bu arada gitti galiba arkadaşlar. Niye gitti sesim? <clears throat> Hastayım. Bunun başka çaresi yok. Hastayım yani. Ne olabilir ki anasının gözü. Şöyle şunları altına bir komple kazalım. Kömür buldum arkadaşlar. Kömürü hiç bokta yapmayacağım. Dokunmayacağım bile. Hiç işimden gelmiyor. Kazmak. Evet. Şöyle. Güzel oldu mu arkadaşlar? Böyle böyle ahırlar yaparız. Atlar için. Yine onlara ineklere falan değişik yaparız. Gidiyor, yeter herhalde. Şurayı şöyle. Şurayı çekeceğim de nasıl gireceğiz? Buna ya. Burayı çekmek yerine şöyle üstünden üstünden gelir. Girebiliyoruz ya. Şuraya çit koyarız şöyle. Ay bakarız bir ya. <clears throat> Bir adam akıllı bitirelim de. Burada bir yanlışlık mı var lan?
Kafam karıştı bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet. Yaptık. Buralara böyle dolduracağız. Az kaldı zaten. <clears throat> Şununla şu uyuması lazım. Pardon. Uyuyor mu? Uyuyor. Şimdi onu nasıl yapmışız? Görmüyormuşum. Evet. Atlarımız için güzel, ideal bir yer. Şunu da alırız. Alamıyoruz. Aldık. Gel lan. Gel gel. Gir lan. Gir. Gel buraya. Hoppa. Şimdilik şöyle kapatalım. Böyle de durabilir aslında canım. Aynen güzel gözüküyor aslında. Hiç kötü değil. Alalım. Evet. Evet. Çok güzel oldu. Atlarımız da böyle iki tane. Kaçamazlar oradan. Dakikamıza bir bakıyoruz arkadaşlar. 21 dakika olmuş. <clears throat> Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bye.